Twitter'dan gördüm Hüseyin Bey, doğru mu?
Evet, kimle görüşüyorum?
Funda ben.
Funda.
Evet.
Nereden arıyorsunuz?
İstanbul'da oturuyorum ben. 37 yaşındayım. Ve bir evlilik yaptım.
Ee,
Boşandım eşimden. Öyle işte.
Ama numaranı neden gizlemek?
Ama sizi tanımıyorum. Çok doğal değil mi? Tek başıma yaşayan bir kadın olarak.
Şimdi tabii ki doğal da yani kötü, ben zararsız bir kişiyim yani.
E tamam, onu bilemem ben işte.
Ben öyle bir
Yani herkes öyle söylüyor sonuçta. Yani zaten sizin normal konuşma isteğiniz varsa, kendinize güveniyorsanız ben zaten biraz konuşup veririm.
Tabii ki, tabii ki.
Israra gerek yok. Doğru mu?
Ha? Hı, tabii ki kimse ben kötüyüm demiyor değil mi?
Hı?
Zararlıyım diye söylemiyor.
Evet, yani ben sonuçta görüyorum Twitter'da bir kere o hatayı yaptım, birine verdim, güvendim. Numaramı dağıttı, numaramı değiştirmek zorunda kaldım. Ben de vermek istiyorum. Ben de olgun bir kadınım. Ama biraz zaman yani tanışalım en azından.
Aynen öyle. Yok, yok, tabii ki yok. Haklısın. Öyle sıkıntı yok yani.
Ne iş yapıyorsunuz Hüseyin Bey?
Ben bir fabrikada güvenlik olarak çalışıyorum.
Ay ne güzel ne güzel. Nerede oturuyorsunuz?
Adana.
Aa süper, Adana'yı çok severim.
Evet, Adana'nın sevilecek durumu çok da yazın ama pek sevilmez burası ya.
Çok sıcak, doğru söylüyorsunuz.
Ama evet, demek yani söylemesi bile çok kötü yani.
Ama şu anda da çok sıcak. Şu anda da çok sıcak zaten. Belki de o yüzden aramışımdır.
Yok burada, yok burada yok, şu an sıcak yok. Şu anki değil de ama yani Temmuz, Haziran, Ağustos 3 ay
Bir ne konuşsak ne yaşarsak yaşayalım aramızda kalsın.
tabii ki. O yönden sıkıntı yok yani. Ben nasıl sen kendini
Şöyle söyleyeyim, ben zaten benim ailem, benim bir annem var, o da Mersin'de yaşıyor. Ben Mersin'de doğup büyüdüm, biliyorsundur Mersin'i. TOK otobüsüyle 40 dakika biliyorsun, Adana, Mersin, Tarsus, o tarafları biliyorsun zaten orada yaşadığın için.
evet
Ben 3-4 ayda bir Mersin'e geliyorum zaten.
evet biliyorum. Annen orada mı yaşıyor?
Evet, mesela bu bayramda geleceğim Mersin'e ama Adana'ya gelmiyorum. Adana'ya işte arada bir Optimum var, AVM, Adana, Mersin'deyken bazen işte TOK otobüsüne binip bazen gezmeye geliyorum.
Sen ne iş yapıyorsun? He, sen ne iş yapıyorsun normalde?
Ben sekreter olarak çalışıyorum bir firmada.
İstanbul'da ben 96'larda 97'lerde ben nasıl söyleyeyim askerlik görevimi orada yapmıştım. Artık bayağı bir ama belki bayağı bir eskiye dönük.
Doğru doğru anlıyorum. Ama bak ne konuşursak ne yaşarsak yaşayalım aramızda kalsın, tamam mı?
Yok, sıkıntı yok. Yani öyle nasıl güvenebiliyorsan kendine bana da öyle
Ben çünkü çok doyumsuz bir kadınım.
efendim.
Çok doyumsuzumdur.
Ha.
Çok istiyorum. Seksi çok seviyorum.
Peki sevmeyen var mıdır?
Yok, zaten fotoğrafınıza baktım. Vesikalık fotoğraf koymuşsunuz. Gerçekten böyle bir seks makinesine benziyorsunuz.
Ya ben inan yani ben şu an bak yaşın kaçtı senin? Bir kadının yaşı sorulmaz da.
30 39 yaşındayım, problem değil.
Ha. Hı. Yani hayatım benim şeyle geçti değil mi? Böyle bir insan 40-50 yaşına vardığı zaman, 40 yaşına vardığı zaman der ki hayatı biraz da geriden takip eder. Anlıyor musun? Hızlı vitesli.
Evet evet, zaten ben niye aradım? Twitter'da hani vesikalık fotoğrafınızı paylaşmışsınız ya, çok tatlı çıkmışsınız.
Teşekkür ederim.
Tam dedim bu adam seks makinesi, tam aradığım kişi. Yeter ki güveneyim.
Tabii ki, tabii ki. Yani öyle yani sıkıntı yok yani.
Bak ben bakımlı bir kadınım. Spor yapıyorum. Benim için yani tip de o kadar önemli değil. Performans iyi olsun, güven olsun. Gerisi önemli değil. Hiç problem değil.
Ama benim şu an tabii ki her şey iyi. Ama ben yani şöyle bak açık konuşayım. Ben yani dört dörtlük varlıklı biri değilim bak bana.
Evet. Hayır hayır, benim şöyle söyleyeyim. Kesinlikle benim hiçbir insandan maddi beklentim yok. Benim maddi durumum zaten iyi, anlıyor musun?
Tek bir şey. Şimdi az önce yine bir bayan aradı. Adana'nın bir ilçesinden Çelembi. Şöyle söylüyor. Yani benim en çok kızdığım noktalar yani sen de diyorsun ya bir insan bana hemen para diyor, bilmem kontör diyor, faturam diyor, bilmem şu diyor.
Zaten internetten para isteyen olursa
Ha ben bunlara her zaman için her zaman karşıyım bak.
bak size öyle bir şey değil mi?
Yani açık konuşuyorum.
İnternetten para isteyen olursa dolandırıcıdır. Sakın atmayın.
Yok. Tek telefonda da kesinlikle yüz yüze görüşmekten sonra
Ya şöyle bak şöyle söyleyeceğim. Kesinlikle bir daha bu konuyu açmazsanız memnun olurum. Benim maddi beklentim yok. Benim tek beklentim manevi.
tamam ben en çok sevdiğim en çok sevdiğim benim hayat yani karşımdaki kişi en çok sevdiğim ha böyle düşünenleri en çok
Benim maddi durumum iyi zaten. Ya benim tek bir sıkıntım var. Yani ben aslında biraz da çekiniyorum. Normalde güzel bir kadınım. Etrafımda erkek de çok.
yok. Yani her şeyi konuşabilirsin.
Benim tek sıkıntım ne biliyor musun?
Ama senin fotoğrafını bilmiyorum ben de.
Benim tek sıkıntım ne biliyor musun? Benim tek sıkıntım bende işte biraz bir hastalık var.
Evet.
O da 2 ay içinde geçecek. Belki sesler bile geliyordur sana. E, ilaç kullanıyorum şu anda. Bende göt reflüsü var. Belki duymuşsundur. Yani sürekli mesela gaz çıkarıyorum 5 dakikada bir ama kesinlikle mideniz bulanmasın. Yani böyle nasıl söyleyeyim? Kokmuyor ama ses çıkartıyor. Bazen gelebiliyor bu şekilde. Doktor 2 ay sonra geçer dedi.
Şeyden mi oluyor bu?
Ben
Mideden mi oluyor bu?
yok, göt reflüsü diyorlar yani bu herkeste olmuyormuş. Ya böyle kendi kendine gaz çıkartıyorum. Şimdi ilaç kullanıyorum, 5 dakikada bir geliyor. Hani sesi falan gelirse sizi yanlış anlamayın kesinlikle.
Yok yok. Yok geçmiş olsun. Yok her insanın başına mutlaka vardır bir hastalık.
İşte o yüzden ben de hani pek gerçekte görüşemiyorum bu yüzden.
Yani o yönden sıkıntı yok. Yani ne yaparız?
Yanlış anlar diye o yüzden bir arayayım söyleyeyim dedim.
Efendim?
O yüzden işte söyleyeyim de sonradan niye böyle de.
Yok yok, sıkıntı olmaz.
O zaten ay bak gene geliyor. Bir iki ay geçecek zaten.
İnşallah. Hiç evlendin mi, boşandın mı? Evli misin? Bak bunları konuşayım ben.
Ah, şey bir evlilik yaptım, boşandım eşimden. Yani 5 yıl oldu eşimden ayrılalı.
Hı hı.
Siz evli misiniz, bekar mısınız?
Çoluk çocuk var mı?
Yok, çocuğum yok.
Yok.
Evet evet.
Boş. Ben de dulum. Yani boşandım.
Peki seksten çok neyi seversiniz? Benim için performans çok önemli.
Bir seksten ben neyi severim çok? Benim seksten benim zaten hayatım karşımdaki kişi zaten seksten. Bazı herkes seksten boşandım. Seksten ilk anlattığı şey bu oluyor değil mi? Ya ben de işimde seks normalde her türlü seksi seven biriyim.
Ah, evet. Evet evet, ben de anlıyorum.
Ama ben de hiçbirini göremiyordum yani. Hiçbirini göremiyordum.
Ben çok seks seviyorum ama doğru insanla.
Onun için
Ne tarz fantezileriniz var?
en çok mesela benim yalamayı çok severim ben, biliyor musun?
Ay ben yalatmayı o kadar çok seviyorum ki.
Hı.
Ama diyelim ki mesela sen benimkini yalıyorsun. Aynı zamanda da gaz çıkardım ama koku yok, sadece ses. Sıkıntı olur mu? Yani problem olur mu?
Yok.
Eski bir sevgilim vardı, işte o da evlendi.
Olmaz.
Yoksa o çok seviyordu gaz çıkarmamı. Ben daha çok seviyorum. Fantezi yapıyorduk böyle, ağzını falan yapıyordum. Çok güzel oluyordu. Hani bilmiyorum herkes hoşlanır mı falan bilmiyorum yani.
Yok. Ben de benim midem olarak her şeyi götürebilecek kapasitesi var, anlıyor musun?
Ay şu an öyle bir konuşuyorsun ki ıslandım. İç çamaşırım ıslandı biliyor musun?
Ya bazı kişiler böyle sen ne diyorsun ya telefondan bile gördüğü zaman ama bende yok. Kesinlikle yani bulantı olmaz kesinlikle.
Ay ses geliyor mu sana?
Geliyor.
Ay kusura bakma, özür dilerim umarım.
Yok yok.
Ama yani öyle görsen beni zaten hiç midem bulanmaz. Alakası yok dersin.
Ya ben normalde bulanmaz ben kesinlikle
Düşünsene sen tam yalıyorsun böyle ağzına osuruyorum, nasıl olur?
kendim
Tam yalarken böyle ağzına osuruyorum, nasıl olur?
hiçbir şey olmaz.
Hoşuna gider mi?
Hiçbir aynen devam ederim ben.
Ay ne güzel. Ya keşke burada olsaydın, şu anda çok fena azdım.
Ya atla gel sabah.
Ya hatta olmaz da bu ay sonu anca bayramda gelebilirim. Ay dur geliyor.
Ya,
Ağzını açsana. Ade ade.
bayramdan önce illa ki bayram geleceğim diye ne var yani beklemene gerek.
Geliyor geliyor. Ağzını açsana, bir ağzını osturacağım. A der misin? A de.
Aa,
A de.
aa.
Ay gelmiyor, zorluyorum da işte hastalık hep, anlıyor musun?
Evet. Hı?
Ay kendim biraz...
Geçmiş hayatı yaşayalım ki.
Beyler osuramıyorum.
Sabah
Bayram sonu görüşürüz o zaman.
buradan da annen yanına geçersin.
Olur, Mersin'e geçerim, ondan sonra gelirim yanına. Böyle sen bana çakarken ağzına osuracağım günü çok merak ediyorum.
Ne kadar geçmişteki bitmiş, çünkü geçmiş zamanını sana ben unuttururum.
Ay, ay geliyor geliyor, aç ağzını aç ağzını, hadi hadi.
Yaşatayım yani. Açtım açtım. Aa.
Aa! Çok hoşuma gitti.
Vay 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 vay. Şu an canlı canlı yaşamış olsak.
Ay çok güzel, 5 dakikada bir oluyor böyle. İlaç da kullanıyorum ya. Ay canım keşke burada olsan ya. Alo.
Atla gel buradan da şeye geçeceksin.
Ay yerim seni, tam benim kafasın. Ay dur. Ay ade ade ade. Ade.
Aa.
Ade.
Aa.
Ah!
Oo. Bana da bir şöyle bir çıplak WhatsApp'tan fotoğrafını atar mısın?
Şu an değil, biraz daha tanışalım da güvenim olur. Olur mu?
Senin?
Biraz daha tanışalım, ondan sonra beni de anla lütfen.
Yok yok, güvenin olsun. Hiçbir sıkıntın olmaz bana.
Tamam, biraz daha konuşalım. 2-3 dakikada en azından biraz azim cesaret gel.
İstersen sabah da konuşalım. Bir sıkıntı yok.
Tamam tamam. Ay şu an çok fena geliyor.
Sabah
Aç ağzını aç ağzını. Aç ağzını aç.
açtım ağzımı.
Aç aç ağzını aç. Ade bağır sürekli.
A, A, A,
Ade ade. Ade.
A, A.
Ah! Ah dayı sıçtım. Bir kilo sıçtım namusuma. Dayı bazen osurukla karışık böyle sıvı geliyor ya, ondan oldu, kusura bakma dayı ya.
Olabilir.
Bu arada Allah razı olsun dayı, normalde bahçeye sıçıyorduk biliyor musun? Sayende biz de artık bir lavaboya sıçacağız. Alo.
Sıkıntı yok.
Abi bir şey diyeceğim peki. Şifon özelliğin var mı abi?
Var.
Böyle kafana basınca abi temizlik yapabiliyor musun? Oluyor mu abi?
Efendim?
Abi diyorum kafana basınca diyorum şifon özelliği var mı abi, şifon özelliği? Alo.
Var.
Vallahi abi Allah razı olsun. Yani bizim evde lavabo yok abi. Biz normalde bahçeye sıçıyoruz biliyor musun abi? Yani gerçekten çok şanslıyız.
Evet.
Herkes de dalga geçiyordu bunların evinde lavabo yok diye. Artık yeni nesil bir lavabomuz var. Konuşan bir tuvalet. Yani yapay zekayla üretilmiş teknolojinin son harikası.
Aynen.
Doğru mu abi?
Aynen.
Abi biz ne yapalım biliyor musun? Hazır sen de benim olmuşken artık ağzına sıçacağım ya ben seni sürekli.
Evet.
Abi bırak sen güvenlik işini. Gel seninle iş yapalım abi. Umumi tuvalet yapalım abi seninle. Hüseyin tuvalet yapalım.
Olur.
Liraya yapıyorlar ya böyle bir umumi tuvaletlerde. Biz yeni teknoloji olduğumuz için abi 1,5 lira yaparız abi. Orta az, sıkıntı yapma abi. Ben de sana abi bak sen dersin ki şimdi kardeşim sen benim üzerimden para kazanıyorsun. Benim hakkım ne? Benim kazancım ne bundan diye. Senin aylık temizlik giderlerini karşılamazsam, domestosundan tut amına koyayım pisuvarına kadar aldırmazsam da adam değilim dayı. Gel senle.
Evet, benim karım ne olacak?
Efendim abi?
Benim karım ne olacak?
Seni karın abi, seni güzel temiz tutacağım abi. Sana böyle bir nasıl söyleyeyim sana, elit insanlar sıçacak abi, böyle bir elit insanlar. Anladın mı? Yani müşteri seçeceğiz, seçici olacağız abi. Her önüne gelen ağzına sıçamayacak abi. Aynı zamanda abi bak normalde tuvaletlere pek bakım yapmıyorlar. Ben sana bakmazsam, seni temizlemezsem adam.
Kabul.
Tamam abi, ben Adana'ya gelince bu işi yaparım abi. Yürüyen tuvalet Hüseyin.
Olur.
Tamam abi, ben şimdiden şeylere başlıyorum. Yakında daha büyük adam olacağız. Ama götten. Hüseyin.
Olur.
Olur mu Hüseyin?
Olur.
Peki niye olur Hüseyin? Merak ettim.
Nasıl yani, neden olur?
Sen de bilmiyorsun değil mi Hüseyin? Allah yardım etsin, Allah şifa versin. O da bilmiyor. O da farkında değil.
Midem bulandı amına koyayım. Ben tipi kontrol yapmadım ki ama.
Alın osuruk osuruk dediniz. Al.